Oha oha.
<laughs> Çok güzel bir şey ya. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Yanımda Nub Efe, <clears throat> Nub Efe var. Hoş geldin Efe.
Abi pro demek istedin de anladım ben.
Ya oğlum bazen dilimiz sürçüyor. Yaşlandık biz de, ne yapalım ya.
Hoş bulduk abi.
Efe'cim.
Erşen abi artık sana Eşo dayı demeyeceğim. Eşo amca diyeceğim.
Heh.
Eşo dede diyeceğim.
Yok dede de ya direkt. Ölü, ölü de böyle. Eşo, de, Eşo is dead. Efe, bugün ne yapıyoruz? Emerald'la satın alınan her şeyi alıyoruz. Cüzdanın içine atıyoruz arkadaşlar. Evet. Hemen şimdi buradan midde Emerald var mı ona bakalım. Bütün haritalara koymuşlardı. Ben speed bridge yaparken tersine döndüğü zaman uyuz oluyorum Efe. Efe like iste Efe.
Erşen abi iki bin beş yüz like.
<laughs> Aa gördüm lan, var Emerald var. Ne yapıyorsun lan? <laughs> on beş tane diamond upgrade deniyormuş Emerald. Onda en son. Oğlum hafta sekiz cuma dokuz güncelleme getirip değiştiriyor bunlar her şeyi. Lan ne geziyorsun burada?
Abi zaten on beşti ki.
Gitsene oğlum lan, gitsene lan. Gitsene oğlum, gitsene lan. <laughs> Lan ne yapıyorsun oğlum ya?
Ben kırmızıyı bitireyim.
Ben burayı direkt güncelliyorum.
Efendim abi.
Lan Nubulugut. Tamamdır. Ben hemen geliyorum şimdi. Ee, bizim base'i bir upgrade diyeceğim. Ondan sonra bam güm bam güm bam güm. Ya da bizim base'i yükseltmesem mi lan bilemedim. Şimdi Efe zaten pro. <clears throat> Efe?
Aa Erşen abi bana pro dedin.
Efe? Tabii oğlum. Videonun burasını kesit alabilirsin istersen.
Alacağım abi, video atacağım öyle. Efe Wood yer diye.
Eşi dayı bana pro dedi. Bana pro dedi. Efe ben setimi aldım, mid'e gidiyorum. Emerald'ı falan da upgrade dedim şimdi. Ondan sonra bam güm bam güm bam güm bam güm. Emerald'dan her şeyi alacağız. Emerald'dan her şey bizim olmalı. Abi biri kaldı diyor. Efe sana diyor Efe. Siz anlaşın. Benim burada olduğumu kimseye söyleme Efe. Efe o nasıl göz? Ne yapıyorsun lan?
Abi gözlüğü taktım.
Ne yapıyorsun lan?
Kesin gözler.
Git lan buradan. on Emerald'da iki seviye yapacağız. O yüzden burada pinekliyoruz birazcık kardeşler. Burada oturuyoruz, bekliyoruz.
Mo mavi takım. Var.
Mavi takım tanıdı aynen. Baktık çok şey yapıyorlar mavi takım. Kırmak zorunda kalabiliriz mavi takımı. Efe'cim sana geldi.
Ben buradaki diamond alıyorum abi.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Al mı da al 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 al. Efe sen setten ha bu arada. Ben buradan alıyorum Emerald'ları. Arkadaşlar Emerald'dan ne alınıyorsa, ne satın alınıyorsa hepsini alacağız. Güç iksirleri falanlar filanlar. Ee, on beşe yükselttim ben. on Emerald'ı yükselteceğiz şimdi. Ya o şekilde. <laughs> Ne bakıyorsun lan?
<laughs> Hiç açmadığım için ya. Direkt oyun bitiyor.
Ya Efe sen bu egoyu bak oğlum, bırakacaksın bu egoyu Efe, böyle olmaz.
Yani şimdi e, egoist Efe diye değiştireceğim.
Efe adamın üzerinde halay çekiyorum. Efe adamın üzerinde halay çekiyorum. Görmen lazım, durduramıyor. Ya ben kesiyorum, dalıyorum işte. Ne yapıyorsun? <laughs>
Malzeme var ya.
Ay ay. Alıyor malzeme atıyor da sıkıntı yok. O kadar iyi oynayamıyorum, özür diyor. Aga be. Efe. Aga. Parti atayım mı lan Ulaş'a? Ee, Ulaş partiyi kabul etmeyi bilmiyor galiba. Sonuçta yeni olabilir. Galiba aynen. Efe parti kabul etmeyi bilmiyor lan. Bak şimdi.
Hoş geldin kardeşim. Huhu. Bakalım ne tepki verecek. Şimdi Erşen Şen kırmızı rank. Parçetten yazmayı bilmiyor da olabilir bu arada. Öyle bir ihtimal de var.
Abi bilmiyorum.
Ne oluyor lan? <laughs> Efe sen yeşili kırsana ya.
Abi yok. Az mı alayım abi?
Aa biliyormuş lan. Efe, Efe dün yayındaydım diyor. Anam. Efe izleyicimiz çıktı lan.
Vallahi <laughs> yaşadı çıktı.
Vallahi güzel oldu. Efe bana fiyatları söyler misin?
Söyle abi.
Şimdi ne alacağız ne almayacağız? Bütün ekipmanları bana orada söyle. Ben de hepsini almaya çalışayım. Topla bir de malzemelerin isimlerini söylersen işte güç var. Bir de zayıflık ok falan filan var, onları biliyorum. Zayıflık ok çok güzel bir şey ya. Bak sen güç iksirini içiyorsun. Adama zayıflığı veriyorsun. Adam hem vuramıyor hem de sen çok fazla vuruyorsun. O çok acayip bir şey ya. Efe'cim sen şu yeşilleri bir kırıver.
Abi elli sekiz Emerald'ı hepsini alabiliriz.
elli sekiz Emerald'ı hepsini alabileceğiz. Efe oldu olacak yüz tane Emerald biriktirelim kardeşim.
Vallahi hesapladım. Hepsini al alacaksak elli sekiz.
Efe mide gel, mide mide. Şu şeyi kesmemiz lazım.
Geldim abi.
Emerald iki yaptım. üç level'a oluyormuş. Efe on beş tane Emerald üç oluyormuş. üç yapacağım. Emerald'ın üzerinde bir tane bekleyen olsa benim yerime iyi olur.
Abi işte maçlarda bazıları güç iksiri alıyor öyle. Öyle giriyorlar.
<laughs> Güç iksiriyle dalacağım, ben de dalacağım. Şimdi Efe'cim tutuyor musunuz onu? Ne yapıyorsunuz? Anam tipe bak. Aa, aa bana dalıyor.
Abi altmış ölü kalmış galiba. altmış ölü.
Yok lan, alması imkansız. Mid birindeydi oğlum. Nasıl sen öldün mü o setle?
Fazla canım gitti. Abi çok fazla canım gitti.
Deri setti lan adam en son. Şey sağlam set mi almış?
Yok abi. Tank olmuş. Kılıcı falan elması var.
Ben bir malzeme şöyle şey yapayım, alışveriş yapayım, geleceğim şimdi. Keskinlik altı mı olsa? Keskinlik altıyı alabilsek çok tatlı olur aslında var ya Efe. Laps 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 alacaksın keskinlik altıyı, mükemmel olacak.
Abi geleyim mi sana yardım?
Yok sıkıntı yok. Bu herhangi bir base'e kaçmaya çalışırsa vuracağım ben bunu okla.
Geleyim abi istersen.
Gel gel. Aa bunun elması mı bitti lan? Altı elması bitmiş olabilir bu arada. Biftek yedi.
Abi de gelecek. Abi istersen oku çek. <laughs>
Heh. <laughs>
Abi yapabileceğiz mi?
Yaparız yaparız. Çıktı zaten adam. Hehe. Efe'cim çok iyi oldu be. Emerald'la alınan her şeyi alacağız. Emerald'la artık ne alınıyorsa alacağız abi. beş tane oldu bile lan Emerald. Boom. <laughs> Düştü kör olur. Sen ne yapıyorsun burada?
Bir kör olduk yazdı. <laughs>
Oğlum ne geziyorsunuz burada? Mitte ne geziyorsunuz lan? Lan ne geziyorsunuz mitte? Kaç tane alınıyordu şimdi buradan? elli kaçtı Efe?
Abi elli sekiz.
E, Soul Partizan benim ya. Adama söyle de disguise olduğumu söyle de anlasın. Helal Efe.
Erşen abi şeyleri aynı knop'u biz aynı knop'taki konuşamadım. Bizi alsak ben keserim onu. Ya bütün Türkler keser.
Bir şey söyleyeyim bak sana. Ee, adam kritiği vuruyor. Geri geri zıplıyor. Geri geri giderken bir kritik daha vuruyor. <laughs> Tamam.
Sende kaç tane var abi?
yirmi dokuz kaldı. otuz civarı bir şey işte. yirmi sekiz tane kaldı.
Bir dakikada falan olur ya. Hızlı çıkıyor ya.
Bakayım kaç saniyede bir veriyor?
Altı.
altı saniyede bir veriyor. İyi iyi, güzel güzel. Bitti ya, bitti sayılır Efe. Güç iksirlerinden bol bol alacağım ya.
<laughs>
Yes. Hadi bakalım. iki bin beş yüz like'ın üzerinde bir like gelirse mükemmel olur. Emerald Ceşi'de şifremiz. Ya bir de videoları izleyenden yüzde kırkı abone olmayı unutuyorlar. Mücahit ne yapıyorsun lan mitte? <laughs> Ne geziyorsun lan Mücahit? <laughs> Ne geziyorsun lan Memo? Memo ne yapıyorsun Memo?
Erşen abi abone olmayanlar çok şey kaçırıyor bence. Bizim at topluluğumuza katılmıyorlar.
Memo da maşallah ne dayanıklıymış. Ya şimdi Efe'cim bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Yani biz o kadar video fikri bulalım, çekelim. Tuzaklar, trapler, challenge'lar. Ne yapıyorsun lan orada? İnme ama aşağıya. <laughs> Kaldı on tane.
Erşen abi abone olup
Oy! <laughs> Oy! Kör olmadık ha bu arada.
olmadı ilk defa. İlk defa kör olmadık abi. Şu an öyle bir sevinçli.
Gel lan şuraya geç, şuraya geç. Geç, şuraya geç, şuraya geç. Geç oraya. Kal burada. Terbiyesiz. <laughs>
Abi abone olup Discord'a gelmiyorlar ama.
Aa, aa, headshot. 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 Discord'a gelsinler. <laughs> Efe de kaskını çıkartıyor. Kaldı. Ne geziyorsun lan burada? Efe.
Efendim Mesut Bey.
Şimdi bak bende elli sekiz tane olacak. Sen de kırk iki tane topla. Toplam yüz olsun. yüz emerald'ı toplamış olalım. Şimdi bak emerald'la alınan her şey. Güç iksiri gel. Yavaşlık gel. Zayıflık gel. Speed gel. Ateş topu gel. Bu uçma şeyinden gel. Eggmite gel, bu da gelsin. Efe her şeyi aldım lan. Oğlum bayağı bildiğin her şeyimiz var şu anda. Bayağı iyi. Bir tane de arttı. Of. Güç aldım, hız aldım, ateş topu aldım. <laughs> Gel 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 gel. Dur orada. Dur orada, dur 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 dur. Dur orada, dur dur dur. Dur orada. Dur orada, dur. Dur lan dur dur. <laughs> Nereye geliyorsun oğlum? Duracaksın lan, duracaksın oğlum, duracaksın.
Abi biri daha geliyordu.
Dur bakayım.
Oha oha.
<laughs> Çok güzel uçuyor ya.
Çok güzel uçuruyor. Lan oğlum mükemmel bir şey ya. Efe. Egg Wars'ta hani süre sıkıntısı yok ya. Bir tane noob takımı alalım böyle. Base'in içerisine hapsedelim. Ee, iki yüz tane falan ateş topuyla vuralım bu adamları böyle. Rrrr diye.
O abi. <laughs> Bayağı iyi olur.
Lan oğlum çok iyi ya. Neyse o zaman yüz Emerald Challenge'ı bir iptal edelim. Gel arkadaşlar da bir şöyle bir gidelim. Güç iksiri güç iksiri. Gel bak şu güç iksirini içeyim de dalayım sana be. Of tek atıyor. Of tek atıyor. Efe tek atıyor. Hız iksiri. Bak buna yavaşlık al. Yavaşlık attım size de. Hız iksiri. Bak tek atıyor bak bak. Bak tek atıyor, mükemmel bir şey ya. Yavaşlık bu ne? Tower build. Bakın arkadaşlar. Nasıl kapattım? Mükemmel kapattım.
Erşen hepsini kullanıyor musun?
Hepsini kullanıyorum aynen. Başka ne kaldı? Speed'den daha var.
Ben
Çok iyi ya.
boşluk varmış abi.
<laughs> Oğlum çok güzel lan. Emerald'daki eşyalarla ilgili tekrar göstereyim. Ya zaten bakarsanız videodan da. Emerald'daki eşyalarla ilgili bir challenge fikriniz, herhangi bir içerik fikriniz varsa yorumlar kısmında mutlaka belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Biz Ulaş'la fotoğrafımızı çekileceğiz zaten. Hadi bakalım. Bye bye.